Herkese merhaba, ben Behzat Uslu. Bu kanalda teknolojik ürünlerle ilgili, fotoğraf makineleriyle ilgili incelemeler yapıyorum. Bu videoda da yaklaşık otuz iki bin T L civarında olan profesyonel fotoğraf makinem ve onun lensiyle iPhone on bir Pro Max'ı kıyaslayacağız. Peki neden böyle bir video yapıyorum? İşte telefon size yeter, profesyonel fotoğraf makinelerine salak gibi para harcamaya gerek yok gibi bir çıkarım yapmak için çekmiyorum. Ya da işte profesyonel fotoğraf makineleri her zaman daha iyidir, telefonlar asla yetişemez gibi. Öncelikle bugün kıyasladığım iki ürünü de ben kendi paramla aldım ve ikisini de çokça kullanıyorum. O yüzden hani herhangi bir kazanan ya da kaybeden yok. Geçen haftalarda baraja gitmiştim ve barajda bu fotoğrafı çektim. Fotoğraf makinesini çektikten sonra bir de kıyaslamak için telefonla çektim ve o zamana kadar aslında telefona o kadar da güvenmiyordum bile. Ve iki fotoğrafı da ayrı ayrı birbirine benzetmeye çalışmadan sadece düzenlemek için düzenledim farklı zamanlarda. Ve düzenledikten sonra şunu fark ettim ki aslında iki fotoğraf da gayet iyi fotoğraf. Telefonun fotoğrafı da kameraya oldukça yakın. Bu yüzden ben de bilmeyenler için böyle video hazırlamak istedim ki zaten ben Instagram'ımda da bu soruyu alıyordum işte. iPhone on bir kullanıyorum. Ek Canon E O S M elli alsam fotoğraf kalitem artar mı gibi. Bu videoda bu iki cihazı kıyaslayarak size bir cevap bulmaya çalışacağım. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden örneklere geçelim. İlk kıyaslayacağımız konu en çok konuşulan ve en önemsiz olan konu, o da megapiksel. iPhone on bir Pro Max on iki megapiksellik bir kamera. Sony A yedi Mark üç yirmi dört megapiksellik bir kamera. Yani profesyonel kamerada çözünürlük çok daha fazla. Ama bunu açıkçası croplamadan anlamanız çok da mümkün değil. İkisi de aydınlık ortamda normal pozlandığında bayağı ikisi de çok net görünüyor. Sadece zoom yaptığınızda farkı görebilirsiniz. Örneğin bu fotoğrafa bakarsak ilk başta ikisinin de çok yakın çözünürlüğe sahip olduğunu görebilirsiniz. Ama çocuk parkına yaklaştığımızda çok kolay bir şekilde ikisinin arasında bir çözünürlük farkı olduğunu da görebilirsiniz. Ayrıca telefonlardaki görüntüler biraz daha karıncalı olduğu için doğal haliyle önce karıncalanmayı gideriyorlar, sonra da keskinleştiriyorlar. Bu ilk baktığımızda çok keskin bir fotoğraf gibi gelebilir, iPhone'daki daha keskin gelebilir. Ama yakınlaşıp baktığımızda örneğin hastanenin tabelasındaki bu küçük noktalar fotoğraf makinesinde gayet belirginken iPhone'larda tamamen kaybolmuş. Bunun nedeni daha önce dediğim gibi tamamen yapay keskinleştirmeden kaynaklanıyor. Ama günün sonunda iki fotoğrafta sosyal medya için yeter de artar, gayet iyi kalitede. iPhone'da bile biraz daha ağır croplar yaparak fotoğraf paylaşsanız görüntü kaybına uğramaz fotoğraf. Zaten Instagram bile beş megapiksel kaldırıyor sadece. Profesyonel makinelerle cep telefonlarının en büyük farkı sensör büyüklüğü. iPhone kameraları pirinç tanesi kadar sensöre sahipken profesyonel kameralar yirmi dört milimetreye otuz altı milimetre sensörlere sahip. iPhone'la kıyasladığımızda devasa bir sensör sayılıyor. Sensörün daha büyük olmasının birçok avantajı var. En önemli avantajı bence dinamik aralık.
Dinamik aralık fotoğraftaki en parlak yerdeki detayla en karanlık yerdeki detayı yakalama kapasitesini gösteriyor. Profesyonel fotoğraf makinelerinde RAW formatında çektiğinizde fotoğrafla sonradan istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Karanlıkta kalmış detayları aydınlatabilirsiniz ya da fazla patlamış beyaz görünen bazı şeyleri geriye çekebilirsiniz. Fotoğrafın sıcaklığıyla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bu sayede çok daha geniş bir dinamik aralığa sahip detaylı bir fotoğraf, pozlama olarak detaylı bir fotoğrafa sahip olabilirsiniz. Bu zamana kadar telefonlarda buna sahip olamıyordunuz. Telefonlardaki RAW çekimlerinin kalitesi kesinlikle profesyonel makinelerle kıyaslayacak gibi değil. Ama iPhone'ların da burada şöyle bir avantajı var. iPhone'larda hiçbir kamerada şu ana kadar olmayacak kadar bir işlemci gücü var. Ben Sony'mle fotoğraf çekerken tek bir fotoğraf çektiğim halde iPhone'da bir fotoğraf çekerken ben bir kere basmama rağmen o fotoğrafı aydınlık pozlayıp karanlık pozlayıp her yerdeki doğru değerleri birleştirip bana tek yüksek dinamik aralığa sahip bir fotoğraf olarak sunabiliyor. Sonuç olarak bunları yaptığında iPhone'da neredeyse profesyonel fotoğraf makineleri kadar dinamik aralığa sahip fotoğraflar çekebiliyor. Bu konuda fotoğraf makinelerine yaklaşması bile fotoğraf makinelerinin geleceği açısından biraz korkunç geliyor. Sonuç olarak ikisiyle de gayet güzel dinamik aralığa sahip olabilirsiniz. Büyük sensörlerin küçük sensörlere göre bir diğer avantajı ise arka planı bulanık yapabilme yeteneği. Bu zaten kendini çok kolay açıklayan bir terim. iPhone'larda doğal olarak fotoğraf çektiğinizde eğer çok aşırı yakın değilseniz arka plan bulanık olmuyor. Bütün sahne net oluyor ve fotoğrafta fotoğrafı izleyen kişiyi herhangi bir yere yönlendiremiyorsunuz. Ama fotoğraf makinelerinde aynı ayarlarda bile çekseniz arka plan çok daha bulanık olabiliyor. Arka planın bulanık olması daha profesyonel bir görüntü ortaya sunuyor aslında. Ayrıca telefonlarda da üç dört jenerasyondur gördüğümüz aslında arka planı bulanık yapma özelliği var. Ama bunda şöyle bir sıkıntı var. Birincisi zaten eğer çok parlak bir nesne varsa işe yaramıyor. Çok karanlık bir nesne varsa yine işe yaramıyor. Yani gölgedeyseniz işe yaramıyor. Ayrıca bazen arada sırada işte şapkanın kenarı gidiyor, kulağın kenarı gidiyor arka planı bulanık yapmaya çalışırken. Bunun yanında kablo gibi, saç gibi ince şeyleri kesinlikle yapamıyor. Hepsini tamamen yok ediyor. Yani mükemmel değil. Her jenerasyonda gelişiyor ama yine de asla bir fotoğraf makinesi gibi olmuyor. Çünkü fotoğraf makinesi herhangi bir özel efekt değil, sadece fiziksel olarak arka tarafın şu andaki odak düzleminde olmaması benim odak düzleminde olmamdan kaynaklanan bir şey. O yüzden her zaman profesyonel fotoğraf makinesinde yani A yedi Mark üçte bu olay çok daha güzel görünüyor. A yedi Mark üçün iPhone'a göre sensör boyutundan kaynaklanan bir diğer avantajı ise ve sensör boyutundan kaynaklanan son avantajı ise düşük ışıkta çekim performansı.
iPhone on bir Pro Max'a kadar kesinlikle konuşamayacağımız bir konuydu. Çünkü telefonların gece çekim performansı profesyonel kameralara göre rezillikti. Ama iPhone on bir Pro Max ile birlikte, bir de Android'lerde iki jenerasyon önce geldi sanırım. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. iPhone'unuzla bile neredeyse zifiri karanlıkta çok rahat video çekebilirsiniz. Ama ben burada iPhone'u biraz daha tercih ediyorum açıkçası. Şu nedenden dolayı. Profesyonel fotoğraf makinelerinde gece fotoğrafı çekmek için öncelikle çok iyi düşük ışık performansı olan bir body'ye ihtiyacınız var. A yedi Mark üç bunlardan biri. Piyasadaki en iyi düşük ışık makinelerinden biri. İkinci olarak hızlı bir lense ihtiyacınız var. Bunlar da genelde en pahalı lensler oluyor. Hani benim şu an kullandığım lens on yedi bin lira. Hani bu biraz en uçlarda, iki üç bin liraya da güzel lensler de var ama yine de pahalı lensler lazım. Üçüncüsü ve son olarak da tripod taşımanız lazım. Tripodun fiyatları çok önemli değil ama tripodu taşıması tamamen ayrı bir dert. Onunla fotoğraf çekmek, kurmak ayrı bir dert. Tabii ki bunları yaptığınızda ortaya mükemmel bir fotoğraf çıkabilir ama iPhone'da hiçbir şekilde çaba sarf etmiyorsunuz. Sadece telefonda basıyorsunuz ve içerisindeki görüntü sabitleyici tüm fotoğrafları birleştiriyor sabit tutup ve sonuçta yine de sosyal medyada kullanılabilecek bir görüntü çıkarıyor. Ama bu fotoğrafta görebildiğiniz gibi görüntüleri kıyaslarsak arada dağlar kadar fark var ama bahsettiğim gibi mevzu bu değil. Bir taraf aşırı zorken bir taraf aşırı kolay. Gelelim Sony A yedi Mark üçün ve diğer profesyonel makinelerin iPhone'lara göre en önemli avantajlarından birine. O da lenslerin değişilebilir olması. Aslında iPhone on bir Pro Max bu özellik olarak şu ana kadarki bütün iPhone'lardan çok çok daha önde. Çünkü üzerinde üç tane kamera bulunuyor. Biri on üç milimetre ultra geniş açı, biri yirmi altı milimetre geniş açı, biri elli iki milimetre normal açı ya da telefoto da diyebiliriz, kısa telefoto. Bu sayede iPhone'la da istediğiniz şekilde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Daha önce bu mümkün değildi. Fakat burada şöyle bir şey var. iPhone'da sadece bu üçüne sahipsiniz. Hani diyelim ki yirmi milimetreyi kullanamıyorsunuz. Çünkü yirmi milimetreyi kullanmak demek on üç milimetreden bir sürü dijital zoom yapmak demek. Ve öyle bir şey yaptığınızda da kalitenin kesinlikle kıyaslanamaz olduğunu görebilirsiniz. Eğer bir fotoğraf makinesi kullanıyorsanız, ki şu an kullandığım lens on altı otuz beş, bunun üzerinden anlatmıştım. Bu açıların tamamını kullanabilirsiniz. Tabii ki bunların hepsi o kadar önemli değil. iPhone'larda da bir adım geri giderek bir adım yaklaşarak üç aşağı beş yukarı aynı şeyi çekebilirsiniz. Ama örneğin sokak fotoğrafçılarının favori açısı olan otuz beş milimetreyi iPhone'la asla full kalitede çekemiyorsunuz. Ki bunu geçtim. Profesyonel makinelerde lensi değiştirip istediğiniz lens takabiliyorsunuz. Tamamen apayrı dünyalara açılıyor. Buradan işte düşük ışık için ayrı bir lensiniz olabilir.
Portre için ayrı bir lensiniz olabilir ya da siz kuş fotoğrafı çekiyorsanız, ay fotoğrafı çekiyorsanız aşırı uzun bir zoom lensiniz olabilir. Bunların hepsine profesyonel makinelerde sahip olabiliyorsunuz. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Aranızda bazı kişiler bazı şeylere değinmediğim için bilmediğimi düşünebilir ya da kızmış olabilir. Ama her kıyaslamayı bir video koyarsam kırk dakika süreceğini düşündüm. O yüzden biraz böyle daha kolay anlaşılabilecek şeylere öncelik verdim. Örneğin videodan hiç bahsetmedik, renk derinliğinden bahsetmedik, manuel kontrollerden bahsetmedik. Daha bir sürü konu var bununla ilgili. Video ile ilgili gelecekte eğer isteyen olursa bir video daha yapmayı isterim. Çünkü videoda aslında iPhone bu kadar da kolay yenilmiyor. Çok iyi olduğu yerler var. Hatta kameralardan daha iyi olduğu birçok yer var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.